Sat Gitsin kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugün Gifu'daydık. Bir bahçe düzenleme işi yapıyorduk. Sonra yoldan geçerken bu insanların çöpe attıkları malzemeler var. Belli böyle e, iki sokakta bir o tarz bir yer var. Biz de sabah yanından geçiyorduk. Dedim ki yazım şuraya bak dedim ya, ne atmışlar dedim. Tam şu köşede, şu ileride şöyle göstereyim. Şu köşede tabelanın olduğu yer. Çöpçü gelmiş götürmüş. <coughs> Yani çöpe atmışlar. Şurada bizim yaptığımız iş, bahçe düzenlemesi yapıyoruz. Tabii bugün çöplük emmamız yok. Çöp işimiz yok. Şimdi size çöpten bulduğu, bulduklarımızı göstereceğim. Yani bulduk, satmaya gideceğim akşam. Az önce bir Japon aradım. Fotoğraflarını gönderdim. Dedim ne eder fiyatları? Onlar dedi ki, yani Japon'da dedi ki biri dedi yirmi yirmi beş eder dedi. Bir dedi yedi sekiz bin eder dedi. Yani dolar hesabına vurursak şöyle göstereceğim şimdi size ne bulduğumuzu. Bunları çöpten bulduk arkadaşlar. Yani şunun fiyatı yani ikinci eli yirmi beş otuz bin ya, ya elli altmış bin arası. Biz ikinci elini yirmi beş otuz bine satacağız. Şöyle evrakları, araba nasıl yapılır, nasıl gider vesaire. Şöyle benzinli bir araba bulduk arkadaşlar. Bunun benzinli bu. Motorunu falan gösteremiyorum da. İçinde boyasına kadar her şeyi var. Şöyle şurada motoru var. Yani şu, bulduğumuz şu. Gayet de düzgün bir şekilde çalışıyor. Allah bereket versin. yirmi bin yene okutsak bunu en kötü. Kumandası yok çünkü. yirmiye bunu okutsak iki yüz dolar bu diyelim. iki yüz dolar. yüz dolar da bu. yüz dolara da bunu versek. Bunu da çöpten bulduk. üç yüz dolar. Şöyle içindeki arabalar. Bir sürü araba var içinde. En büyüğü set. Böyle otomatik. Değişik değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Sıfır bunlar arkadaşlar. Hiç kullanılmamış desem yeri var. Yani bugün üç yüz dolar para kazandık havadan. Bedavaya. Çok güzel oldu. Çok hoş oldu. Normal günlük çalıştığımız ücretin ücret kadar para bulduk diyelim. Şimdi bu da kel Burak. Burak, ne düşünüyorsun kardeşim?
Ne konu hakkında?
<laughs> Çöpten nasıl hemen ayıkladık?
Çöpten para kazanılıyor abi. Japonya, Japonya böyle bir ülke.
Şöyle cihazımız bu. Bunu iki yüz dolara satacağız Allah izin verirse. iki yüz üç yüz dolar arası.
Yemeği çift katacağız.
Yani çöpten yani bildiğiniz çöpten. Bisiklet falan da vardı da bisiklet evrak istiyor. O yüzden bisikleti Indira Gandhi yapamadık. <laughs> Ama bunları yaptık. Burak demirleri bile alacaktı ama.
Ne demirleri alsaydık on yüz dolar da oradan yalnız ama. yüz dolar oradan, yüz dolar buradan, üç yüz dolar.
Yani,
Türkiye'de üç yüz dolara millet bir ay çalışıyor arasında.
<laughs> yani doğru söylüyor. Türkiye'de üç yüz dolara nereden baksan bir asgari ücret yapıyor. Allah bereket versin vallahi. Kısa günün büyük karı. Malzeme orada. Yarın götürüp satacağım. Size bir dahaki videoda söylerim kaç sattığımı. Sat gitsin abi. Sat gitsin. Ne bulursan sat gitsin. Burası Japonya. Her şeyde ekmek var. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Hava çok sıcak. Aşırı sıcak. Şöyle kendime göstereyim lan. Bak benim takkeme bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Sat gitsin'in ilk videosu böyle oldu. İnşallah devamı gelir. İnşallah gelecek de yani. Ayın on sekizinde bir yere gideceğiz. Oradan da video atarım. Yarın bir yere gideceğim. Oradan da video atarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bunları bugün satarsam yarınki çekeceğim videoda size kaçı sattığımı söylerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın bu arada.